Merhaba çocuklar. Bakın babası Yalçıncan ve Yiğithan langırt oynuyorlar.
Gol! Çak Yiğithan. Çak.
Ama Yiğithan bir türlü müsaade etmiyor.
Aha Yiğithan gol attı.
Aa, bravo, bravo.
<laughs> Bravo Kıvırcık.
Bu ne sinir Yiğithan ya. Hadi. Abi diye bağıralım hadi. Abi Yalçıncan.
Hile bana ne, hile var.
Abi Yalçıncan. Hadi bakalım.
Hadi gel bakalım.
Hadi Yiğithan bakalım babanın tarafında mısın, abinin tarafında mısın?
Gol! Gol!
Hadi bakalım.
Babamın tarafında.
Hadi bakalım.
Ama ben sizi yeneceğim.
Yener benim oğlum. Hop.
Bravo.
Hadi, hadi Yalçıncan.
Hadi, hadi bakalım.
Bir o tarafa, bir bu tarafa.
Hadi, hadi.
Çok hızlı geçiyor maç.
Hadi bakalım. Evet, maç çok heyecanlı şu an.
Hadi, hadi
Ay.
Gol!
gol! Çak gol!
Uuu, geç.
Oh.
Hadi oğlum, ben seni tutuyorum. Hadi anneciğim, sen başarırsın. Hadi Yalçın canım.
Evet, tut sen kaleyi idare et. Öyle yap.
4 gol attım.
Hadi oğlum.
Hadi.
Babanı yen oğlum.
Hadi.
Yeneceğim.
Hadi anneciğim. Hadi Yiğithan bağır.
Hadi Yiğithan, sen de bağır.
Gol! Gol!
Gol, gol Yiğithan hadi.
Bravo, bravo. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bırakma Yiğithan.
Hadi bakalım. Yalçıncan hadi oğlum. Hadi oğlum Yalçıncan.
Vurdurtmuyor sopamı.
Yalçıncan. Baba yine attı ya.
Gol! Gol! Gol Yiğithan gol!
Hani sayıyı çeviriyor musunuz? 2 oldu baban.
<laughs> Evet.
Ben 5. Babam 2.
Evet. Hadi Yiğithan biz yeneceğiz. Hadi.
Ole kale boş, kale boş.
Yiğithan hadi. Yiğithan. Yiğithan. Kaya kaya kalem.
Aa, birisi benim sopamı.
Hadi bakalım Yalçıncan. Hadi oğlum sen yaparsın oğlum. Hadi oğlum. Ama Yiğithan sen hep mızıkçılık yapıyorsun ya.
Yapamıyorum.
Gol.
Gol! Gol abi attı.
Benim oğlum mu attı? Çak bakalım annem.
Abi attı.
Mızıkçılığa rağmen
Evet.
Çak annem. Bravo sana.
yaparım.
Tamam gel.
<laughs>
Yiğithan kafayı yedi.
Yiğithan, Yiğithan bak abinle baban şu an çok büyük bir mücadele veriyorlar.
Gol attın Yiğithan.
<laughs>
Gol!
Bak almasını da biliyor. Bırak Yalçıncan alır. Bırak.
Aa, aldım.
Tamam. Hadi gel. Adamım. Hadi at bakalım oynayalım babacığım. Koy buraya.
Hadi.
Koy buraya.
Yalçıncan, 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 Yalçıncan. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Wow. Hadi buradan delikten at. Buradan delikten. Bak burada delik var.
Yiğithan hadi ama bak babanla abin çok heyecanlı oynuyorlardı.
Buradan at. Buradan at.
Sen hep oyunlarını bölüyorsun ama ya.
At içine. At. At içine. At.
Babanla abin çok güzel oynuyorlar.
Atsana ama. Buradan atar mısın oynayalım devam. Hadi.
Hadi oynayalım.
Yiğithan Bey. Hakem Bey.
Yiğithan biraz daha büyüsün arkadaşlar. Ondan sonra çok güzel oynayacak.
Evet. Tamam ver. Ver. Ver.
Hadi.
Hayaç. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yiğithan.
O kaleyi sen at. Habire say oğlum.
<laughs> Yiğithan sen Yalçıncan
Gol attın diyorsun.
Attım.
kırmızılar sana mı ait?
Evet.
Evet.
Maviler babana ait.
Evet.
Evet.
Peki. Peki durum kaç kaç?
Ben yeniliyorum. 7'ye 2.
Oo, sen 7 mi oldun? Yalçıncan sen 7 kere gol mü attın?
Tamam. Ato.
Evet.
Evet.
Süpersin. Ben kaçırmışım onları ya.
Aslanım benim. Çok güzel goller. Değil mi kızım? Yaren. Sen ne diyorsun bu duruma?
Hadi bakalım.
Ben biraz oturayım.
Yiğithan.
Hadi Yiğithan.
Hadi ver bakalım anneciğim. Hadi abinle baban yine yarışsınlar. Hadi bakalım kim kazanacak? Maçı kaybeden kahve yapacak.
Aa.
<laughs> Yiğithan, o futbol topu <laughs> değil.
Hadi bakalım.
Yiğithan bu futbol topu değil yalnız.
Ben kaybedeceğim o zaman.
Sen futbol mu oynamak istiyorsun Yiğithan?
Hadi gel Yalçıncan. Bulduk topu. Hadi.
Hadi.
Aa, gol!
Gol! Gol, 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 gol.
Yaşa Yiğithan.
La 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 la.
Ama döndürmüyorsunuz.
Çak. Tamam. Biz yeniyoruz. Yeniliyoruz. Hadi bir gol daha atalım babacığım.
Yiğithan ya, Yiğithan.
Yavaş. Aldı.
Hey, Yiğithan.
Aferin Yiğithan'a, bravo.
<laughs>
Gol.
Evet. Bir ilk yaşanıyor çocuklar. Yiğithan langırt topunla futbol oynuyor.
Evet.
Mehmet.
<laughs>
Evet. Ne yapıyorsun oğlum?
Evet Yiğithan şu an neler yapıyor?
Hayırdır?
<laughs>
Hayırdır?
Hey Yiğithan.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız böyle?
Yaren sen ne diyorsun bu olaya kızım? Bak.
Sen babanla abinin oyununu bozdun
Bak.
Çocuk bile oyun
Yiğithan.
Yaren kızım oynuyor vallahi.
oynuyor.
Aferin kızıma.
<laughs>
8 aylık kızım. Çek babacığım. Gol. Aferin kızıma. Gol atacak kızım.
Ay.
Çevir babacığım. Çevir kızım.
Demire vurmasın yüzünü annem.
Vurmaz vurmaz, tutarsın. Hadi bakalım babacığım, çevir.
Yiğithan. C. Merhaba. Hadi Yiğithan, hadi bakalım.
Bak Yaren bile geçti sahaya.
Yiğithan oynasın mı peki? <laughs> Peki.
Yaren.
Hadi hoşça kal yapalım o zaman Yiğithan.
Hadi güle güle. Güle güle.
Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yiğithan bir ilk yaptı çocuklar. Langırt topunda futbol oynadı.
Evet.
Kaybettim.
Hoşça kalın.
Güle güle.